Çünkü şiir okumak da bir yetenektir aslında. Siz okuyabilirsiniz. <laughs> Okudunuz mu hiç hocam eksiklik olarak?
Ben öyle bir şey iddia etmiyorum Rahşan Hanım. Yani ben güzel okurum demiyorum. Okurum. Hatta şunu iddia ediyorum. Mesela sen orada çok şey anlatmak istemişsindir.
Hı hı.
Yüz şey anlatıyorsundur.
Hı hı.
Ben aradan belki sadece ikisini üçünü kapmışımdır. Ama okuduğum şey hoşuma gidiyorsa mesela, aa ben bundan doksan yedi tanesini nasıl görememişim diye üzülmüyorum.
Hı hı.
Ben kaptım üç tanesiyle mutlu oluyorum.
Hı hı.
O yüzden dedim hani başkasının sesinden dinlemek tamam ama belki çok daha farklı ufuklar açacaktır sana.
Hiç olmadı öyle bir şey.
Ya.
Ee, yani başkasının sesinden hiç e, o, olmadı yani.
İster miydin?
Demek ki eksik gitmiştir. Doğru, doğrudur.
İster miydin?
Kitap olsaydı, bak kitabım çıkmış olsaydı, e, o, o da büyük bir eksiklik benim için tabii ki.
Aynen.
E, e, kitap olmuş olsaydı en azından önünde bir doküman işte e, olduğu zaman, evet doğrudur. Ses geliyor mu bu arada?
Geliyor geliyor, hepimiz duyuyoruz.
Aha, evet. Yani e, tutup da insanlar ay işte ben açayım e, e, öyle bir şey olmadı şimdi dediğim gibi. Dokümanın kimsenin elinde var olmadığı için başkası dinlemedi. Ha evet, evime gelir konuk olur. Ya şu bir şiirinden okuyayım derken bana hep şunu derler işte, ya sen okursun çünkü en iyi şiiri yazan kişi e, okur çünkü. Ben de inanıyorum şimdi, keşke bir Nazım Hikmet'in sesinden o dönemler dinleseydik belki daha farklı bir duyguyla okurdu. Ben öyle düşünüyorum.
Doğru diyorsun. Çoğu. Tamamı için değil ama mesela Necip Fazıl için aynı şeyi söylemiyorlar.
Hı hı.
Ama dediğine katılıyorum. Sonuçta o duyguyla yazmış olan insan daha iyi okuyacağını ben de düşünüyorum.
Hani türküyü yazan mesela bir Neşet Ertaş'ın söylediği bir türkü vardır ya, işte ne bileyim başkaları değişik değişik okurlar. Herkes farklı okur yöresine göre. Ama Neşet Ertaş'tan dinlediğimiz zaman daha bir ayrı bir güzel oluyordur değil mi? O, onun gibi örnek mesela. Aynı zamanda o ünlü bir halk ozanıdır, şairidir, e, ne bileyim öyledir.
Anladım anladım. Değil mi şair? Evet Atakan, buyur.
Benim ikinci sorum şu. Bazen böyle şiirlerimizin bir kısmından sonra konu değiştirme ihtiyacı hissediyoruz. Daha yarım olduğunu da hissediyoruz ve konu değiştirme ihtiyacı hissediyoruz. Ve bu konuyu ve türü değiştirirken afallamaya uğruyoruz. Peki bu afallamanın üstünü nasıl kapatıyorsunuz?
Hmm, konu, ko- mesela şiir yazıyorum değil mi Atakan, doğru anladın değil mi? Ben şiiri yazıyorum, konu geldi, ilham geldi bana. E, birden değiştirmek mi istiyorum yani, Ö- onun gibi mi?
Yani şöyle, Şiirle ilgili yazacağınız her şey bitmiş artık. Ama şiirde bir eksiklik hissediyorsunuz. Bir boşluk var orada ve onun dolması gerekiyor. Tam bitmemiş içinizde. Ve o boşluğu doldururken artık bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Ve bu değişimi yaparken olur olmaz afallıyoruz hepimiz. Ve bu afallamayı nasıl kapatıyorsunuz üstünü?
Hı hı. Nasıl kapatıyorum? Erteliyorum veya diyorum ki olmuyor, tekrar yaz, değiştiriyorum, olmuyor eskisinden. İlk hali daha iyi oluyor. Diyorum ki en iyisi ilk halinde kalsın. Çünkü diyorsun ki e, evet bu olmadı, tekrar yazayım, e, tekrar düzelteyim, e, mısraların yerlerini değiştireyim veya başka bir şey ek, e, e, ekleyeyim diyorsunuz. Bu sefer diyorsunuz ki aman dağınık kalsın, ilk hali daha iyidir. <laughs> Ben öyle düşünüyorum yani, hiç o, o olmadı öyle. Yazarım, bitiririm. Hiç öyle bir şey denk gelmedi bana. Yazarım, bitiririm. Ama dediğim gibi o yüzden kitabı çıkarmadım. Dönüp tekrar incelemek içindir.
Tamam. Teşekkür ediyoruz bu cevap için. Aslında değişik bir soruymuş hakikaten. Ee, Atakan sende de şey var mı? Şiir merakı. Yazıyor musun?
Hocam ben şiirden çok şarkı sözü yazıyorum. Oradan biliyorum bunları.
Atakan, rica etsem bir tane okuyabilir misin benim için?
Um, İngilizce yazdığım için bir tık sıkıntı olabilir. <laughs>
Ha, İngilizce yazıyorsun.
Evet, evet,
Hmm, bravo, güzel. Şimdi onu çevirirken, Türkçe'ye çevirirken de sıkıntı biliyorsunuz değil mi?
evet.
Yani aynı kelimelere eş kelimeler bulmak çok şeydir. Bir bakıyorsun saçma sapan bir şeydir ama oradaki dille yazıldığı için tabii ki onlar için farklıdır, bizim için daha farklıdır.
Evet Gizem, sen ikinci sorunu alalım.
Şair sizin için böyle ne anlam ifade ediyor? Şair denince böyle nasıl açıklarsınız?
Şair deyince e, ne geliyor aklıma değil mi?
Evet.
Yani şair deyince benim aklıma ilk gelen şey e, gereğinden fazla soyut düşünen insandır. O yüzden şairler çok fazla e, soyut düşündükleri için yazarlar zaten. O, o benzetmelerde çok kullanırlar. E, yani cümlenin akışına uygun olsun olmasın ama tabii şiirin akışına uygun olunca e, şair onu bir şekilde toparlar yani. Şairin en büyük özelliğidir. Hmm, soyut düşünceyle somut düşünceyi dengeler aynı zamanda. Bazen abartır, bazen e, gereğinden fazla, çok fazla kullanır e, bir düşünceyi. Benim için şair budur. Duygusal bir insan, duygusaldır tabii, şairler duygusaldır. E, farklı bir gözle bakarlar diğer insanlara göre.
Daha farklıdır dediğim gibi. Hayal ve düş güçleri güçlü insanlardır. O yüzden yazıyorlardır. Öyle.
Normalden farklıdır.
Hep var mıydı bu yeteneğiniz böyle soyut düşünen?
Hep vardı, evet. Hayal gücüm e, çocukluğumdan hatırlıyorum. E, hayal gücüm e, çok yüksek yüksekti. O yüzden belki de buna bağlıyorum, bilmiyorum.
Mesela ilk yazdığınız dizeler aklınızda mı? İlk.
İlk yazdığım e, dizeler aklımda değil <laughs> işte.
Yani şey var. Bir, hayır bu şuna benziyor. Bir sanatçıya soruyorlar ya, ilk ne zaman işte bu kendinizdeki bu cevheri fark ettiniz?
E, şöyle e,
İşte üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta sahneye çıktım okul tiyatrosunda. Bunu kastetmiyorum. Hani evet ben bu şiir yazma, yazıyorum dediğiniz andan itibaren ki ilk mısralar. Hatta ondan şöyle bir
hiç Hiç aklımda değil. E, diyorum ya, oraya hep attığım için, hep yeni, sürekli yeni yazdığım için hiç eskiler ilk aklıma. Tabii ilk e, zamanlar yazdığımda yazıp silmişimdir, beğenmemişimdir. Ama böyle evet bu oldu, atıyorsun. Çünkü sürekli günde bazen beş, altı, yedi tane bile yazabiliyorum. Öyle yani. O yüzden dönüp de ya bu ilk şiirim neydi diye düşünmedim. Hmm, dediğim gibi incelemem lazım.
anca o kutuyu karıştırsan aklına gelir değil mi?
Yani evet, olur olur, aklıma gelir mutlaka. Ama şimdi dediğim gibi e-postadan e, telefonda baktığım için geriye dönüp bakamıyorum. Yani bilgisayarın monitörün önünde o ilk yazdıklarımı e, açmam gerekiyordu. Böyle bir sorunun geleceğini tahmin etseydim onları bir şey az buçuk göz geçirirdim yani.
Celal, senin sormak istediğin var mı başka?
Evet, sorayım hocam, şey, şu ana kadar herhangi bir şiir yarışmasına katıldınız mı?
Şu ana kadar herhangi bir şiir yarışmasına katılmadım.
Evet, bunun cevabını ben verecektim. Celal e, o kısımlara baştan söyledi ya. Bizim şairimiz e, genelde şeylerini, şiirlerini kendine ve çok yakın çevresine saklıyormuş.
Hı hı.
Tabii onu ben de şimdi yeni öğrendim.
Evet.
Bu söyleşinin başında öğrendim.
Ya da mesela şöyledir, e, genelde ben e, bir türkü dinlerken veya şarkı hoşuma gittiyse o anda mesela onu dinlediğim an yazmaya başlarım. Geçen sene hatta e, bir Almanya'da kemane sanatçısı var, Ahmet Bilgin. E, o mesela e, e, keman beni çok etkiler. Kemençe, klasik kemen, klasik kemençe, ondan sonra kabak kemane. Mesela bunlar beni çok etkilemiştir. O yüzden mesela türküyü dinlerim, o esnada hem dinlerken aklıma bazı şeyler e, gelerek yazdığım bir sürü şey vardır. O, oraya yazarım mesela, o sürekli mesela aa, çok beğendiğimde sabitler mesela. Yani yorum, yani yorum tarzı şiir yazdığım için öyle bir şeyim vardır. Yoksa Öyle farklı bir şey olmadı. Onlar da e, kısa kısadır veya daha farklıdır. Hayata dair diyelim onlar da.
Peki sipariş üstüne şiir yazdın mı hiç?
Sipariş üzerine şiir yazdım, evet. <laughs> Evet. Sipariş üzerine şiir çok yazmışımdır. Mesela konu vermiş birisi. Bu konu üzeri yazar mısın? Evet, yazmışımdır çok yani.
Rahşan evlilik yıl dönümüm, işte benim hatuna bir şiir dörtlük yazmam lazım. Bana bir dörtlük şey yapar mısın, böyle aradan sıkıştırır mısın falan, yaptın mı bunları?
Evet, evet, çok, evet, evet, gerçekten.
O çok can kurtardın yani.
Fark etmiyor. Yeter ki bana konu verin. Hemen yazarım yani.
<laughs> Bu müthiş bir yetenek ama.
Evet. Hocam bu güzel bir <laughs> soruydu. İşte sipariş üzeri çok zor, çok şiirler yazmışımdır.
Ama öyle deme şimdi, biliyorsun ki İstiklal Marşı da sipariş üstüne yazılmış.
Öyle mi? Mehmet Akif değil mi?
Ama tabii e, Zat-ı Muhterem o şeyle, o hissiyatla yazmamış. Ama sonuçta böyle bir şiir yazılması isteniyor yani. Bu da bir sipariş.
Evet, evet, aslında öyle olsa ben daha çok yazarım. Çünkü hani dürtüyorsun sen. İşte yaz. Normalde oturuyorsun işte e, normalde tembel tembel miskin miskin otururken e, düşünmeyi de e, engel koyuyorsun. Ama mesela sanki bu bir ödev, bu bir görevmiş gibi. İşte bu konu üzeri yazar mısın dediğinde oturup yazabiliyorsun. E, evet, beğenmişlerdir de yazdıklarımı.
O zaman diyecek başka söz yok.
Yok, evet.
Ben bir soru sorayım mı?
Başka
Gene üst üste soru sormuş olacağım ama veyahut da Atakan'la şey yapalım. Atakan'cığım sorun var mı?
Atakan sorun varsa alalım.
Evet, bir sorum daha var. Hmm, Mesela ben dinlediğim şarkılardaki bazı sözleri mesela dizi halinde böyle bir satır çok böyle derin ve anlamlı bulduğum için kendi şarkıma onu bir şekilde o, o cümleyi değiştirmeden yediriyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ne alıntı yaptığımı gösterecek bir şey yapıyorum, ne baş, yani onu yazanın kim olduğuna dair bir şey söylemiyorum. Siz böyle bir şey yaptınız mı daha önce?
Hiç yapmadım.
Yani hiç böyle bir dizi olmadı mı?
Alıntı dizeler mi?
Evet ama alıntı yapıyorsunuz ama alıntı yaptığınızı söylemiyorsunuz.
Hiç, hiç olmadı. Şöyle e, etkilendiğim olmuştur. Aa, çok güzelmiş. O, bu mısrası acayip güzelmiş. Etkilendiğim oluyor ama alıntı hiç yapmadım.
Müsaadenizle bu konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Buyurun Zehra Hanım.
Ee, ben bunun beslenmek olduğunu düşünüyorum. Mesela bambaşka bir şeyden bahseden, yani Atakan'ın sorusu üzerine konuşuyorum. Bambaşka bir şeyden bahseden bir şarkının içinden bir cümleyi alıyor çok hoşuna gittiği için ve kendi bambaşka bir duygudayken, daha farklı bir duygudayken o cümleyi alıyor ve kendi Yazdığı şeyin arasına yediriyor. Yani bence bunun değeri diğerinden daha farklı. As- alıntı yapmak gibi ama yedirdiği nokta ayrı. Bir nevi beslenmek ve birçok insan farklı şeylerden besleniyor. Ben bunun gayet doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bence hatta çok da, çok da güzel olabiliyor. Diğerinden daha iyi bir noktaya gelebiliyor.
Aslında Zehra'dan ben şunu anladım.
Yani şöyle olabilir, e, onu şöyle açıklayayım. Mesela siz bir alıntı yaptınız, dediniz ki işte şunu yapabilirsiniz. Ya evet, <clears throat> bu mısrasını böyle yazmış olsaydı daha güzel. Ben olsaydım böyle yazardım derseniz evet olabilir. Ama ondan etkilenmişsinizdir. O, o bir e, mısrasından etkilenmişsinizdir. Siz daha farklı yazarsınız. O başkadır. Ama başkasının e, işte kelimesini, ne bileyim yakıştırmasını alıp da kendiniz tekrar kullanırsanız o zaman hırsızlığa girer. Ben öyle düşünüyorum.
Ona biz esinlenmek diyoruz ya.
Ha, es-
Esinlenmek gibi çünkü öncesinde ve sonrasında da farklı cümleler kullanıyor kendine.
tabii, tabii dediğim gibi hani etkilenmiş.
Tamamlamak için.
Ha, tamamlamak için olur. Dediğim gibi ben başta dedim ya, almışsınızdır.
Aslında Rahşan Hanım, Zehra ben şunu söylemek istiyor olabilir mi?
Bu böyle daha güzel yazılır. Öyle yazmışsınızdır. Belki de siz daha güzel yazarsınız. O ayrıdır. Ama dediğim gibi bazıları alıyordur. İşte cümlesiyle, kelimesiyle alıp kendisi de ekstradan bir şeyler ekleyip bir şeyler türetiyorsa bence dediğim gibi yanlıştır onları yapmak ama etkilemektir. Etkilenmiş olabilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, evet Zehra, ben de teşekkür ediyorum.
Yani
Güzel bir yaklaşımdı. Bu arada son yedi dakikamız. Ee, ben son bir soru sorup sonra ekibimden başka sormak isteyen yoksa sizden biraz da e, şiir dinlemek istiyoruz. Şimdi yarım kalmayalım çünkü son altı dakika, yani altı küsür dakikamız var.
şiir dinlemek istiyorsun. Tamam. Kalmış.
Ee, ben sana baştan söyledim ama telefona konuşurken, tamam mı?
Bayağı hızlı geçmiş zaman. <laughs> Evet hocam demiştiniz, biliyorum.
Yani bu süre bize yetmeyecek. Profesyonel sürüm almamız lazım bizim Zoom'dan. Yoksa sürekli kırk dakikada bir her seferinde yenileme şansımız da olmuyor maalesef.
Hı hı.
Şiirlerinde sence yazdığın şiirler baştan sona veyahut da işte dediğim gibi hani işte evet şu andan itibaren yazdığım şiirler diye de böyle kendin bir şeye vurabilirsin. Sınırlandırabilirsin. Hangi zaman dilimine ait sence?
Şiirler mi hangi zaman dilimi için?
Senin yazdıkların.
Benim yazdıklarım mı?
Hı hı.
Ee, zaman dilimi. Ee, ne bileyim, zaman dilimi hiç düşünmedim. Yani zaman dilimi derken e, benim yıllarımdaki zaman dilimi kullanmışımdır tabii. Gençlik yıllarımı, iyi geçen yıllarımı onları e, yazmışımdır.
Yani hep yaşadığın an mıydı?
Etkilenmiş.
Efendim?
Hep yaşadığın an mı? Mesela örnek veriyorum, yirmi yaşında yazdığın bir şiiri şimdi okuduğunda da sana aynı şeyleri hissettiriyorsa demek ki bu geniş zamanda yayılmış bir şiir. Yani o zaman o zamandan ayrı diyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Var mı daha doğrusu öyle bir kategoriye koydun mu? Aslında ben sorumu yanlış sordum sana.
Hiç koymadım. Yaşadığım ana kadar daha çok yazmışımdır. Yaşadığım, bulunduğum o andaki duyguları dile dökmüşümdür. Ay illa ki hani e, nasıl dersiniz, etkilenmişsinizdir zamanında. Orada kullanmışsınızdır. Öyle yani. Yoksa şu an yazarım, anlık yazarım. Şu anı yazarım. O an duygu geldiyse yazarım. Zaman sınırlaması hiç koymam yani.
O da güzelmiş. Geniş. Açık maşallah. Evet gençlik. Sorum, sorunuz var mı?
Son kısa bir soru sorabilir miyim?
Tabii Zehra buyur.
Ee, mesela konuşmanın en başında e, iki yıldır aralıksız yazdığınızdan bahsettiniz.
Evet.
Önceden yazdığınız, bundan bir yıl önce, bir buçuk yıl önce yazdığınız şeyleri okuduğunuzda bunu ben mi yazdım deyip aynı hissedemediğiniz, kendinize yabancı geldiğiniz oluyor mu?
Hı hı.
Çünkü belli bir hissiyatla yazıyorsunuz, belli bir kafa yapısında yazıyorsunuz ve zaman geçtikçe değişiyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz.
Evet.
Dönüp baktığınızda ya bunu ben mi yazmışım?
Hı hı.
Kötü yazmak değil, ben ne hissetmişim diye sorular oluşuyor.
Ha, evet. <clears throat> Tabii ki oluşuyor. Şimdi mesela o ilk yazdığımda diyorum ne kadar basit yazmışım ya. Yani hani tecrübe ediniyorsun yazdıkça. Aynı bu bir, bir meslek olarak düşün. İşte öğretmenliğe ilk başlayan birinin mesela ilk seneki öğretmenliğiyle işte kırklı yaşlarındaki öğretmen tecrübesi gibi düşüneceksin onu. Yani ben öyledir. İlk dönüp yazdığımda onlar sonra ya onları ben çok basit yazmışım ya. Şimdikiler daha iyi düşünüyorsun.
Değil mi?
Yazdıkça daha çok gelişiyor.
Ama işte o, o birinci yılı yaşamadan yirmi bire ulaşma şansın yok.
Zenginleşiyorsun yani. Hani kazdıkça kazdıkça yeni şeyler buluyorsun yani. Öyle düşünüyorum.
Yontulmak gibi birazcık.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Ee, bu arada Rahşan Hanım, son üç buçuk dakikamız.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Kaç dakika?
Son üç dakikamız. Yani üç dakika falan var.
Son üç dakika.
Evet.
Ee, son üç dakikaya bana diyorsunuz ki birkaç tane oku.
Sizin son yazdığınız, hatta bugün özel yazdığınız bir şiirim var diyordunuz.
Tabii ki bunları ben dokümanları çıkarttım. Ee, şey yapayım. Okuyayım birkaç tanesini. Ee,
O sırada küçük bir soru sorabilir miyim?
tabii ki Atakan.
Hiç başka dillerde yazmayı düşündünüz ve başka dillerde yazdınız mı?
Ya Atakan çok güzel bir soruydu. Ee, keşke diyordum ki ben e, şunu düşündüm hep. Keşke bütün dilleri bilebilseydim. Keşke e, bütün dilleri anlayabilseydim. E, Bir kelimenin, o kelimenin manası üzerine bir şey yazmak isterdim. Yani bütün dilleri bilip, e, bütün dillerin etkilendiği kelimelerle çok şiir yazmak isterdim. Yani İngilizce olsun, Fransızca olsun fark etmez. Dünya dillerinin tamamı. Çünkü o yaşadığın duyguları, e, kelimeleri e, farklıdır. Yani manaları farklıdır kelime olarak. Hiç anlamadığınız kelimelerden yeni şeyler türetiyorsunuz. Güzel yani.
Son iki dakika.
Son iki dakikaya girdik. Dediğimiz, dediğimiz gibi konumuz neydi? Hayatımız şiirdi değil mi?
Hı hı.
Yani evet, konumuz iyiydi. Şöyle dedik. Şimdi ölümle ilgili böyle kısa bir şey yazmıştım. Onu ben hemen okuyayım size. Ee, dedim ki sonu olmayan yolculuk sanırsın hayatı. Hep bahar yaşamak istersin. Hazanı yok sayarsın. Taze yapraklar bile sararırken yeşilden sarıya döndüğün zaman anlarsın. Bir rüzgar esip dalından koparır, toprağa karıştırır. Devam ediyorum ama birkaç tanesini okuyayım böyle. Etkilendiklerim bunlar tabii.
Ya bu zaten benim kırk yaş üstü olunca direktman beni etkiledi bu dizeler.
<laughs> Evet, pandemi dönemi. Zamanın ayaz geçi, geçişi, geçip gittiğin zamanda duyguların kalıntısı kalmış, sonsuzluğa yürüdüğün yolda. Güneş açsa da, bulutlar aralansa da, başka kıyılara gitse de, rüzgar esip esip dursa da, bir kaynaktan doğup başka kaynağa dökülse de, özlemlerin kavuşması gibi, yitip giden zamanın kalıntısı kalmıştır, şekil vermiştir kayalıkları yalayan dalgalar gibi. Yutkunduğun solukta, nefes aldığın havada, gözlerine düşen renklerde, kulaklarına fısıldayan seslerde izin kalmıştır. Gündüzün kerametinde, karanlığın korkusunda, yıldızların parlaklığında yol olup iz bırakmıştır. Yüreğine işleyen patika yol gibi. Dağların güneşi, dağların hakimiyeti gibi. Toprağa değen bedenin, uçup giden ruhun gibi. Devam edeyim mi?
Ee, devam edelim.
İster misiniz? Var mı vaktimiz?
Yalnız e, şu an vaktimiz kalmadı. Biz size teşekkür edelim.
Kalmadı.